Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Buyur, gel. Sizleri yeni bir ev turuyla karşılamak istedim. Ee, öncelikle şöyle bahsedeyim. Burası e, <laughs> Trabzon'da e, yaptırmış olduğumuz bir ev. E, eşimin ailesinin üst katında var olan bir e, daireyi, içi, dairenin içerisini yeniletmiş olduk. Buraya geldiğimizde burada kalmak için ya da temelli buraya geldiğimizde burada yaşamak için bir alan oluşturmak istedik. Şimdi sizlere e, kaç artı bir, e, üç artı, üç artı bir evdi burası. Sizlere bu evden bahsetmek istedim ve sizlere bu evi tanıtmak istedim. Öncelikle evin e, burada bir kilerimiz var. Kiler odamız. E, şöyle küçük, içerisine e, bayağı dolap sığabileceği bir odamız. Burada da bir ışığımız var. E, mesela şuraya bir dolap koyulabilir ya da işte şu karşıya dolap yaptırılabilir. E, eşyalarımızı, işte gerekli olan, gereksiz olan eşyalarımızı buraya koyabiliriz. İsterseniz ayakkabı dolabı tarzı da bir şey yapılabilir. Yani böyle tatlı bir alan oluşturulmuş buraya. Yani kullanılabilir burası da. Ee, evin bence en güzel ışık alan ve e, denize en güzel gören odası Alya'nın odası. Bence ben Alya'nın odasını burası düşündüm. Çünkü diğer odalar çok hani büyük. Yani bence oraları farklı değerlendirilir ama burası da büyük bir oda. İsterseniz buraya bakalım. Bence çok güzel ışık alıyor bu oda. Bu oda da bu şekilde. Biraz uzunlamasına bir oda. İki tane camı mevcut. Bu camı şöyle bu tarafa bakıyor. Yine de buradan da deniz manzarasını alıyor. Aynı şekilde. Ama e, şu tarafın tamamıyla deniz manzarasını alması özellikle bence daha güzel. Tamamıyla deniz manzarasını alıyor. Bu alanın bu şekilde olması. Yani e, aynı zamanda balkona da açılıyor burası. Bu oda. Normalde bu evin oturma odası olarak geçiyor bu oda. Öyle mi?
Evet.
Ama çocuk odası olarak kullanırız dedik. E, yatağı da belli bir yere koyabiliriz. Şuraya koyabiliriz. Buraya dolap gelebilir. Çünkü dolap bence girişte, yani şu karşımızda bu taraflarda değil de şu araya dolabın konulması daha güzel olabilir. Yatak e, camın önüne veya şuraya da gelebilir. Yani bu şekilde bir odamız var. Bence burası çocuk odası için ideal olduğunu düşünüyorum. Biz bu odada e, duvarlarını gösterebilirsek e, ne diyorduk buraya? Şey yapılmamış.
Kumsal.
Yok yok.
Hmm, alçı.
Alçı yapılma. Yani belirli odalara alçı yapmadık. Normal e, doğal olarak bıraktık. Ama salon, mutfak ve oturma odasına alçı yaptırdık. Yani çok da gerek duymadık açıkçası. Karton piyer. Bu odada sadece karton piyer, e, şey laminat, Ve e, boya yaptırdık. Bir de kapısını taktırmış olduk bu odanın. Evet. Şimdi Evet, şimdi ben buranın, e, yani bu evin en çok sevdiğim bölümü salon. Yani burada daha çok e, ilgilenmeye çalıştım burasıyla. Özellikle de çıta. Çıta biliyorsunuz ki şu son dönemlerde gerçekten çok meşhur olan bir e, evle alakalı, evlerde kullanılan bir yöntem bence. Ve evi çok güzel gösterdiğini düşünüyorum. Ben açıkçası çok böyle eve farklı, sıcak bir hava kattığını düşünüyorum. Evin tamamını yaptırılanlar da var ama ben o kadar hani çıta çıta böyle çok da boğmak istemedim. Sadece salonun belirli bir bölümünde kullanmak istedim. Özellikle şu bölümde iki yana aplik, hani elektrik çektirdim ki farklı aplikler takarak ortasına da böyle bohem tarzı tablolar seçerek burayı özellikle girişin daha hani bu şekilde olmasına özen gösterdim. Ve salonlarda ben ışığı çok beğeniyorum. E, loş bir ortam oluşması, özellikle sarı ışık çok hoşuma gidiyor. Bu tarafı da yine karşılıklı çıta yaptırmak istedim ki hani en azından tek bir yerde değil de daha uyumlu olsun diye. Yine buralara da farklı anahtarlıklar takılabilir. Yine böyle çeşitli tablolar eklenebilir diye düşündüm. Burada da yine laminantımızı ekledik. Salonumuz oldukça büyük bence bir ev için. Ben Samsun'daki evimde dresuarım yok. Çok hayatımda hani istediğim evimin bir köşesinde bir aynalı bir dresuar, dresuarımın olmasını istemişimdir. Fakat nasip olmadı Samsun'daki evim küçük olduğu için. Ama burada da şöyle boş bir alanımız oldu. E, buraya da bir dresuar aldım. Üzerine böyle e, yine Pinterest'teki bu e, asimetrik aynalar var ya beyaz, onlardan almak istedim. Sanki birini anlatırmış gibi var ya diyorum. E, ve ahşap, özellikle ahşaplı çekmeceli bir dresuar aldım. Buraya orayı yani uygun olacağını düşündüm açıkçası. Ve salonumu bu şekilde şekillendirmek istedim. Tabii ki de sonlandığında da sizlere yine bir vlog çekerim. Salonumuz da bayağı büyük ve geniş. İsterseniz şu odaya gelelim. Bu odada arkadaşlar bence çok güzel, ferah ve ışık alan bir oda. Ben bu odayı daha çok e, misafirler geldiğinde ya da işte benim hobi odam olarak da kullanmak isteyebilirim, bilmiyorum. Bir aynanın, e, bir L koltuğun ya da bir divanın olduğu e, bir oda olarak tasarlamak istiyorum. Kitaplık mesela almak çok istiyorum. Camlı kitaplıklardan. Ee, yine aynı şekilde şöyle bir şu tarafa bir boya aynası olabilir ya da şuraya da olabilir, ışığın aldığı bir yere. Hani burası tamamıyla misafirlerin gelip kalabileceği ya da benim özel olarak işte kullanabileceğim kişisel bir oda, hani kendime özel yaptırmak istediğim bir oda olabilir. Burası da yine bir bahçeye bakan bir odamız.
Bahçe.
Aşağıda bir bahçe var. Burada kayınvalidem bir şeyler yapıyor, işte lahana, işte çeşitli bitkiler dikiyor, sebze meyveler dikiyor. <laughs> Bitkiler dikiyor. Burada da bir tane e, şeyimiz var.
Küçük bir balkonumuz var. Burayı da yani çamaşır asabiliriz. İşte burayı kapattırmayız büyük ihtimalle. Çamaşır asılabilir. İşte Alya burada oyun oynayabilir. Öyle düşünüyorum biraz daha büyüdüğünde. Buranın manzarası da denize alıyor. Bence çok güzel. Gayet şirin, tatlı bir e, balkonumuz var. Ben buraya çamaşır asarım diye düşündüm yani. Daha çok. Hani burası bu şekilde ya da ıvır zıvırlarımızı yine buraya koyabiliriz. Bu odamız da yine balkona açılan. Ben arkadaşlar bu odanın, bu odanın Alya'nın odasını ve yatak odasının duvarlarını normal bıraktım. Alçıpan yaptırtmadık. Sadece boyası, karton yeri, şeyi, laminatları ve kapılarını yaptırdık. Salonun, oturma odasının ve mutfağın e, duvarlarını şey yaptırdık.
Tabii şunda eksiklerimiz, bunlar takılacak daha eksikleri.
Evet, elektriklerimiz takılacak. İşte şu bahsettiğim dresuarım burada. Yani daha kurulmamış. Bunları buraya eğer ki temelli taşındığımızda kurmayı istiyorum. Yani ya da e, ilerleyen zamanlarda kurup yine buraya gelebiliriz. Bu odamız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yatak odasına gelelim. Hemen yan tarafta yatak odamız var. Burası oldukça büyük bir oda. Burada da yine bir camımız var arkadaşlar. Yine aynı şekilde bahçeye bakıyor. Yani buraya da e, yatağımızı koyarız şu şekilde diye düşündüm. Bu şekilde yatağımızı koyup yanlarına komodinler, dolabı bu şekilde gelebilir. Yani aynalığım buraya, işte üçlü şeyim, dolabım, minik dolabım buraya gelebilir. Yani burayı da tabii ki ilerleyen zamanlarda buraya taşınırsak eğer dizayn ederim diye düşündüm. Evet, buradan çıkalım arkadaşlar. Yani buralarla ilgili bahsedebileceğim pek bir şeyim yok. Bildiğiniz odalar. Hemen oradan çıkınca e, banyoya giriyoruz. Banyomuzun şu an açıkça söylemek gerekirse birazcık e, aldığım ürünleri koyduğum bir kısım olarak belirledim. Ama sadece e, kalebodur yapılmış e, duşakabini ve dolabını daha sonra alacağız. Henüz yaptırmadık onlara. Ama isterseniz banyomun büyüklüğünü ve taşını sizlere gösterebilirim. Banyomda da böyle mermer bir desen kullanmak istedim. İçerisinde yaklaştırırsak e, sarı çizgileri olan mermer bir taş kullanmak istedim. Banyom bence diğer Samsun'daki banyoma özel. Hani Samsun'daki vlogumu da izlemiş olursanız ev turu vlogumu, oradaki banyom küçücük. Gerçekten çok küçük. Bu banyom birazcık daha büyük. Ya duşakabini, kabinin, duşakabini şu şekilde hani konumlandırırız diye düşündük. E, banyo dolabı böyle gelir. Sadece tek sıkıntı işte kurutma makinesiyle çamaşır makinesi nereye gelebilir diye düşündüğümüzde üst üste şu şekilde de koyabiliriz. Şurada bir alanım var.
E, buraya da e, gelebilirler diye düşündüm ama salonumun hani görüntüsünü mü bozar bilmiyorum. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Daha önceki YouTube videomda, ev turu videoma çok fazla yorum geldi. Bu videoma da e, yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinize gerçekten çok açığım. Hani burayı nasıl şekillendirebilirim? Az yaklaş. Burayı hani biraz daha, hani özellikle banyomda birazcık soru işaretleri belirdi açıkçası kafamda. Nasıl yapabilirim? Nereye e, banyo dolabımı konumlandırabilirim? Sizlerden yorumlarımı bekliyorum. Buradaki eşyalarım da e, ıvır zıvırlarım, aldıklarım işte, yeni eve taşıdıklarım. Özellikle şurada aynam var. İşte o Pinterest aynasını buraya koydum. Yani burada daha çok kullanmadığım eşyalarım var. Karşıda da arkadaşlar normal bildiğimiz lavabom var. Yani normal tuvaletim var. Yine buranın da e, taşı aynı şekilde. Sadece karşı tarafa bir lavabo eklenebilir. Onu da zamanla ekleriz diye düşündük. Yani ellerimizi yıkayabileceğimiz bir lavabo olur. Evet arkadaşlar, e, özellikle ben bu evde e, sadece salon ve mutfağın kapılarını camlı olarak kullanmak istedim. E, bunun nedenlerinden birisi hani e, bizim anlaştığımız mimar arkadaşımız bize bu şekilde önerdi. Daha çok böyle tercih ediliyormuş. Bir de e, salonun birazcık daha ışık almasını istediğimden dolayı buzlu bir cam tercih ederim. Çok da ışık hani bir fark ettirmedi ama bu şekilde bir cam e, kapı kullanmak istedim. İsterseniz oturma odamıza geçelim. Yine bu odada aşırı derecede ışık alan ve ferah odalardan, büyük odalardan bir tanesi ve deniz manzarasını full alıyor. Ee, bu şekilde bu odamın da alçıpan yaptırdım. E, yine aynı şekilde duvarlarını. E, ve özellikle çıta e, kısmını da yine burada kullanmak istedim. Burada kullandığım çıta e, normal evin boya rengiyle bir olsun istedim. Beyaz çıta kullanmak istemedim ki daha bütünlüklü olsun istedim bu şekilde. Ve gayet de güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Televizyon ünitesi yine televizyon tarafı bu tarafa olur büyük bir ihtimalle. Yine bu tarafa da istersek tekrar farklı bir koltuk ya da tekli koltuklar kullanılabilir. Ya da camın önüne tekli koltuklar kullanılabilir. Ee, yine arkadaşlar burası da tamamıyla yani deniz manzarasını full alıyor. Size şu şekilde gösterelim. Burası Trabzon e, Akçakale olarak geçiyor. Yani köy gibi görünmesin. Gerçekten iki dakikada hemen şehre, yani şehre kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir. Yani dediğim gibi arkadaşlar burası bayağı geniş ve ferah bir oda. Burası tamamen bir oturma odası alanı olarak kullanılabilir. Yani buraya e, e, oturma grubumu koyabilirim. İstersen bir yemek, küçük bir yemek masası alınabilir. Yani şu an buraya gelip temelli gelip gelmeyeceğimiz belli olmadığı için yani onunla ilgili herhangi bir şey sizlere söyleyemiyorum ama e, kafamızda var güzel planlarımız. Eşyalarımızı satıp e, yeni eşyalar da alınabilir zaman içerisinde. Yine buradan balkona bakılabilen bir e, camımız var. Balkonla açık balkona açılan bir camımız var. Balkonumuzu da size detaylı tanıtırım.
Evet, bu odamız da bu şekildeydi. Şimdi isterseniz bence balkona mı geçelim? Tamam, balkona gidelim. Balkondan mutfağa geçelim. Balkonumuz gerçekten en büyük balkonlardan, bence dünyanın en büyük <laughs> balkonları gibi bir şey değil. Oturma odası gibi bir balkon. İsterseniz böyle de sizlere Bülent çeksin manzarasıyla beraber. Bence manzarası her şeye değer diyebiliriz. İlerleyen zamanlarda burası kapattırılabilir, cam balkon olabilir arkadaşlar. Burayla ilgili yine planlarımız var ama çok da detaylı şu an bir şey söylemek istemiyorum. Değişebilir de her an fikrimiz. Belki hiç kapattırmayız. Evet, şimdi bence <laughs> bu evde en çok masraf yaptığımız ve en çok ince ayrıntısına kadar düşündüğümüz, bazen pişman olduğumuz, keşke burayı böyle yaptırmasaydık, bazen de işte iyi ki bu şekilde yaptırdığımız dediğimiz yer mutfak. Bence bir kadının en önemli evle alakalı yeri mutfak. Bu konuyla ilgili sizlerin de e, fikirlerini bekliyorum açıkçası. İsterseniz hemen mutfağa girelim. Mutfağımız tamamıyla böyle e, vintage tarzı, böyle daha böyle şirin, tatlı bir mutfak yaptırmak istedim buraya. Öncelikle kahve köşemizden başlayalım. Burada tatlı bir, e, minik bir, minik demeyeyim, bayağı büyük bir kahve köşemiz var. E, ben kahve köşesini biliyorsunuz ki son zamanlarda kahve köşesinin üst tablasını ahşap yapıyorlar daha çok. O şekilde istedim. Şöyle bayağı geniş bir kahve köşesi. Tek raflı yaptırdım. İki, iki raflı yaptırmak istemedim. Ee, böyle içerisi bayağı büyük, geniş bir dolabım var. Yani benim Samsun'daki yani benim bu Samsun'daki evde eve göre bu mutfak dolabım, yani hiç e, konsol kullanmama gerek yok yani normal yemek odasında. Yani buradaki dolap her şeyi alır, bütün eşyalarımı alır. E, yine aynı şekilde buradan artan arkadaşlar tahtayla şuraya iki tane raf attırdım. Yani buraya da dekoratif eşyalarımızı, dekoratif şeyler konulabilir. Ee, yine ben bu evde en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi e, camımın mut, e, şeyi, lavabomun cama, yani denize karşı bakıyor. Ben burada otururum, saatlerce bulaşık yıkarım gibi geliyor bana. Yani hiç bak, bulaşık makinesini kullanmam bile. Çünkü gerçekten direkt denize bakıyor arkadaşlar, sizler de görürseniz. E, mutfak e, tezgahımı beyaz tercih etmek istedim. Yani açıkça söylemek gerekirse ürünlerin kodlarını ya da ürünlerle alakalı hani e, ürünlerin hani bilgileriyle alakalı hiçbir fikrim yok. E, o yüzden bunlarla ilgili size bilgi veremem ama granit, değil mi Bülent'ciğim? Granit beyaz renk seçtik. Lavabomuzu Trendyol'dan aldık. Trendyol'da gayet uygun bir satıcıdan uygun fiyata bir beyaz lavabo. Evet, yani belki kullanımı biraz sıkıntılı olabilir ama ben bu eve ve bu dolaba uygun olacak, uygun olabilecek tek rengin beyaz olması, beyaz olduğunu düşündüm. Ve ikili seçtim arkadaşlar. Bu da musluğumuz.
Musluğumuzu da yine aynı şekilde beyaz renk seçtik. <laughs> Bu şekilde. Yani bence uygun olduğunu düşündüm. Şu altta hemen bulaşık makinesi kısmı var. Evet, karşıya geldiğimizde karşı taşımızı da yine beyaz renk seçmek istedim. Biliyorsunuz ki genel olarak bu mutfaklar hep bu şekilde e, dizayn ediliyor. Yani bu tarz mutfakların dizayn ediliş şekli beyaz tezgah, arkası da beyaz taş oluyor ve kulpları siyah oluyor biliyorsunuz. Ve genel olarak çekmeceli olan kısımlarda oval kulp kullanılıyor. Yani ben de daha çok bu tarz bir mutfak istediğim için hep internetten, Pinterest'ten ya da Instagram'dan karşıma çıkan mutfakları öne alarak bu tarz bir mutfak yaptırmak istedik. Sadece tek sıkıntımız arkadaşlar mutfağımızın, e, mutfağımıza masa koyma alanımızın azalmış olması. Belki de şurayı tamamıyla kahve köşesi yaptırıp şu kısmı buzdolabını bu kısma koyup buradan öteye bir tezgah da yaptırılabilirdi. Ee, birazcık orada sanırım aceleye getirmiş olduk. Ama olsun, ben şöyle hani şuraya küçük açılabilir masalardan, ikili masalardan koyup hani en azından iki kişi kahvaltı yaptığımızda yiyebileceğimiz bir bölüm yaparım diye düşündüm buraya. Öyle bir fikir oluştu. Ya da şöyle yapabilirdik. Şu alanı tamamıyla büyütüp şurayı sürgülü kapı da yaptırmış, yaptırabilirdik yani ama yapacak bir şey yok, bu şekilde oldu. E, şu kısımları cam tercih etmek istedim. Burayı ilerleyen zamanlarda e, ledler alıp hani ışıklandırılabilir de, öyle de düşünebiliyorum. Ya da buraya tamamıyla işte e, daha çok görseli daha öne, ön plana çıkartabilen ürünlerimi koyarak daha e, farklı bir hava verebiliriz. Yine aynı şekilde burası da alçıpan yapılmış. E, tamamıyla sadece salon, oturma odası ve mutfakta alçıyı kullandık. Diğer yerlerde kullanmaya gerek duymadık açıkçası. Çok da hani sırıtmadı bence. Sence sırıttı mı? Yok, sırıtmadı. Evet, e, bizim bu şekilde mutfağımız. Evet, şimdi kapanışını da <laughs> beraber yapalım dedik.
Arkadaşlar ev yapmak gerçekten çok pahalı, masraflı, planladığınızın dışında çok şey değişiyor. Mesela buradaki cam söylemedik, değiştirildi. Biz buranın daha önceden açılır cam yapmıştık. Ama mutfağı buraya kaydırdığımız için normalde sadece mutfak kısmı burasıydı. Biz burayı da eklettiğimiz için buradaki su tesisatını tekrar buraya taşıdık. Bu camı değiştirdik. Yani her şey gerçekten planladığı gibi olmuyor. Ee, zaman isteyen bir şey.
Arabamızı sattık mesela bu evi yaptırmak için.
Evet.
Ama olsun, en azından hani evimiz olmuş oldu.
Evet.
Ee, ev derdini ortadan kaldırmış olduk. Arabayı da ilerleyen zamanlarda alırız. Yani araba kolay alınır ama ev yaptırmak bence daha zor, meşakkatli.
Yani şu an ev, şu evin maliyeti bize dört yüz bin lirayı buldu. Ama tabii yılbaşından önce yaptırmıştım.
Aynen.
Şu an çarpı, çarpı iki diyebilirsiniz.
Ya asla yaptıramayız.
Yani her şey çok pahalanmış yani.
Ve tek maaşla biz bunları yaptık. Hani bunun ekstraları da oldu, değil mi? Yani ekstra aldıklarımız oldu.
Tabii.
Kapı kollarından tut işte. Gerçi kapı kolları içine giriyordu değil mi?
Tabii burada babama da teşekkür ediyorum.
Aynen, burada kayınpederim de sağ olsun e, şey tezgahla e, arka kısmını yaptırdı.
O da o da çok yardımcı oldu bize. Yani şu tezgahsız şu mutfak elli bin lira. Sadece taşı ve şu karşıki yapmış olduğum taşı elli beş bin lira.
Resmen yani yüz bin liraya gelmiş oldu mutfak.
Yüzü geçti.
Aynen. Evet, şimdi ben bu videoyu burada kapatayım. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Ee, yani çeşitli nedenlerden dolayı, işte çocuktan dolayı vesaire. İnşallah bundan sonra aktifleşmeye devam edeceğiz. Ee, etmeye çalışacağım açıkçası.
Allah isteyen herkese gönlüne göre versin, nasip etsin yani.
Evet, aynen. Yani gönlüne göre versin, nasip etsin.
Ve herkes yorumlara maşallah yazsın. Biz çok çabuk nazar oluyoruz.
<laughs> Aynen, bundan sonra ev yıkılıyormuş kesin. Aynen. Her neyse, işte beni dinlediğiniz için ve videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Biliyorsunuz benim daha önce çektiğim bir ev turu videosu vardı. Bu memleketteki ev turu videosu oldu. Bu evin inşallah dizayn edilmiş haline ya da işte temizlenirkenki vlogları da çekerim inşallah. Sizler sizlere bu videoyu beğenirseniz inşallah onların da devamı gelir. E, şimdilik bu videoyu bu şekilde kapatalım. Beni izlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.